Evet, İvriz Kaya Anıtı'nın hemen üstündeki tepeden Ambarderesi isimli kuru dereye indim. Çok uzun süren bir yürüyüş. Yaklaşık iki buçuk üç kilometre. Fakat tabii ki düz yol değil. O yüzden gerçekten bir trekking tadında bir yürüyüş oldu. Şu an karşımızda Kızlar Sarayı olarak adlandırılan Bizans dönemi yapısı var. Bunun büyük olasılıkla bir manastır yapısı olduğu düşünülüyor. Şimdi yakından bakalım. Evet. Bir vadinin en dar kısmında, kayalıkların arasında saklı bir yerde bu duvar kalıntıları var. Evet, dehlizler var. Kesme taştan örülmüş. Duvarların içinde nereye gittiği şu an bilinmeyen dehlizler. Evet, burası kesin bir kilise ve manastır. Bu da manastırın kilisesi. Tabi manastır çok sayıda binadan oluşuyor. Sadece bir kilise değil. Keşişlerin, rahiplerin insanlardan uzakta inzivaya çekildiği, sessiz sakin yerlerde yapıldığı için burası tam bir manastıra uygun bir yer. Bu gördüğünüz karşıda açık havaya maruz kaldığı için mahvolmuş. Fakat yine de binlerce yıla rağmen fresko izleri var. Evet, burada bir Hristiyanlık sembollerinden e, azizlere ait e, bir kafanın çok az bir kısmı kalmış. Kutsal kişileri tasvir etmek için kullanılan hale motifi var ve bir kısım gözünün bir kısmıyla saçının bir kısmı çıkmış. Diğer kısımlar ise elbise motifi şeklinde. Evet, maalesef doğa koşulları yüzünden burası da gitgide yok oluyor. Bina giysi şekilleri, bir el var. Belli belirsiz gözüküyor. Burası da büyük olasılıkla kilisenin apsis kısmıydı. Doğal olarak kullanılan apsis kısmı. Yani rahibin bulunup e, ayini yönettiği yer. Burası görüldüğü gibi bir kilise.
Ve inzivaya çekilen rahipler için özel olarak yapılmış. Bakın nereden geldiğimi size göstereyim. Karşıda yine inzivaya çekildikleri yerlerden bir tanesi var. Evet, zemin çökmüş. Böyle dik bir yere bir kilise yapılması biraz garip ve şu anda defineciler yüzünden olması gerekiyor. Şu an zemin çok bozuk. Karşıda inzivaya çekildikleri keşişlerin mağara var. Yine yan tarafta bazı kalıntılar var. Evet, kayalara yapılmış bir kilise, manastır. Şu anda bana göre sağ tarafa yapılmış. Bir kısmı yıkılmış. Büyük bir kiliseymiş burası. Yine dediğim gibi sol tarafta da mağara var. Aynı zamanda jeolojik bir mağara ve mağaranın ön tarafında da oyulmuş, şey örülmüş bir duvar var. Burası da dediğim gibi yaşam alanı ya da inzivaya çekilme alanıydı. Fakat böyle zorlu bir doğa koşullarında nasıl yaşadılar? Hayret verici. Evet, Kızlar Sarayı olarak bilinen İvriz Kaya Anıtı'nın iki buçuk üç kilometre güneyinde Toros Dağları'nın içindeki Ambar Deresi, kuru bir dere, Ambar Deresi içinden yürüyerek buraya gelebiliyorsunuz. Fakat zorlu bir yürüyüş. Normal kondisyon şartlarında zorluyor sizi. Biraz e, doğa sporlarına alışkın olmanız lazım. Dediğim gibi hala gizemli, gizemler içeren, gizemlerle dolu bir yapı burası. Bakın orada da bir kapı varmış. Şu anda hiçbir şekilde kazı yapılmamış. Sadece burada bir, şu an Ereğli Müzesi'nde olan, üzerinde e, at, ata binmiş bir adam kabartması olan bir e, taş levha var. Onun dışında burada herhangi bir kazı yapılmadığı için de fazla bir, bir bilgi yok burası hakkında. Size Kızlar Manastırı ya da Kızlar Sarayı olarak bilinen İvriz Ambarderesi'nden kucak dolusu sevgiler.